Evet çocuklar, bugün de sesimden anlaşıldığı gibi birazcık rahatsızım. Dün de hastaneye falan gittim. Bu rahatsız olmamın sebebi de zaten bakıyorsunuz Mayıs ayındayız. Hala hava şartları birazcık kötü ve mevsimsel geçiş dönemleri yaşıyoruz. Sadece bu hastalık da değil, işte diş sağlığımız konusunda yeri geliyor sorun yaşıyoruz ya da işte grip oluyoruz. Herhangi bir nedenle hastaneye gitmemiz gereken bazı hastalıklarımız oluyor. Biz bunları da ne yapıyoruz? Sağlık kuruluşları diyoruz değil mi? Mesela hastane olsun, eczane olsun, aile hekim merkezi olsun. Bunların hepsi birer sağlık kuruluşlarıdır. Bizim sağlığımızı tekrar düzene sokmak için varlar bu kurumlar. Evet, şimdi bununla ilgili bir kavram ağı oluşturacağız çocuklar. Başlıkta sağlık kuruluşları diyeceğim. Sağlık kuruluşları. Evet, sağlık kuruluşları deyince aklımıza neler geliyor?
Hastane olabilir mi öğretmenim?
Hastaneler, yani hastane. Ondan sonra aile sağlığı merkezimiz. Aile sağlığı merkezi. Ondan sonra çocuklar eczane, işte diş kliniği gibi benzer yerler var. Evet çocuklar, hastane deyince mesela hastaneyle ilgili neler düşünüyoruz biz? Hastane deyince işte insanın hasta olduğu.
Doktorlar olur öğretmenim.
Evet Gamze.
Hemşireler olur öğretmenim. İşte şey var, bir doktorların odası vardır. Biz o odaya gireriz. Doktor bizi orada tedavi eder. Ondan sonra bazen bize ilaç yazar öğretmenim.
Evet. Evet, şikayetini de getirirsin değil mi?
Evet.
Seninle ilgilenir, ona göre tedavi falan yapar.
Bazen nerede öğretmenim? Hastanede serum taktırabiliriz. Bazen aşı olabiliriz.
Evet. Yani kısaca şöyle diyor çocuklar, hastaneler insanların hasta olduklarında muayene edildikleri büyük kurumlardır. Hastaneler insanların hasta olduklarında, insanların şöyle yazalım çocuklar, silgimiz nerede? İnsanların hasta olduklarında muayene edildikleri büyük kurumlardır.
Peki çocuklar, şimdi size bir soru daha sormak istiyorum. Hastanelerde sizce kimler olur?
Doktorlar olabilir öğretmenim.
Evet, doktorlar olur, hemşireler olur, işte sağlık alanında çalışan memurlarımız oluyor çocuklar.
Hemşire olabilir.
Onun dışında biz bunları bahsederken bir de yazalım. Doktorlar, hemşireler, sağlık memurları, işte ambulansta çalışan sağlık ekibi, ambulansta çalışan sağlık ekipleri, çalışan sağlık ekipleri. İşte başka nelere örnek verebiliriz çocuklar? Yani örnek verebileceğimiz birçok kişiler var değil mi? Bizimle ilgilenen, işte hasta olduğumuz zaman bize birçok konuda yardımcı olan birçok şeyler olduğumuz zaman bize birçok konuda yardımcı olan birçok şeyler var. Peki çocuklar, hastayız ve hastaneye gidemedik. Gidebileceğimiz en yakın yer neresi? Aile sağlık merkezlerimiz. Burada hastane uzak ya da işte atıyorum o gün gidemeyecek bir durum.
Hocam bu aile sağlık merkezi dediğiniz şey sağlık ocakları mı oluyor?
Evet. Evet, aferin Gamzeciğim. Aile sağlık merkezi dediğimiz sağlık ocakları, işte aile hekimlerimizin bulunduğu bir yer çocuklar. Orada da sağlığımızla ilgileniyorlar ve hastaneye gidemediğimiz zamanlar mahallemize en yakın sağlık merkezine gideriz. Bu da işte aile sağlık merkezi ve daha küçük hastalıklar için gidilir. Hastanede ise daha büyük hani tedavi olmak için, hani daha büyük hastalıklar için gidiliyor. Aile sağlık merkezinde de o zaman şöyle yazalım. Mahallemize en yakın, mahallemize en yakın daha küçük hastalıkların tedavi edildiği kurumlardır. Burada kimler oluyor? Az önce bahsetmiştim. Doktorlar, yani aile hekimlerimiz. Aile hekimleri. Onun dışında hemşire var tekrar burada. Burada da yine sağlık memurlarımız var.
Burada da mesela niçin gidiliyor aile sağlık merkezlerine? Mesela pansuman için gidebiliriz ya da işte herhangi böyle bir soğuk algınlığında falan gidebiliriz. Aile hekimimiz bize bu şekilde yardımcı oluyor çocuklar. Bir de eczaneler var. Eczanelere neden gidilir? Doktorlar hani gidiyoruz ya mesela hastanelere tedavi olmak için. O sırada doktor tedavi ederken işte serum falan veriyor. Yani hastanede olan tedavileri uyguluyor. Bir de ekstra diyor ki mesela şu ilaçları reçete edip almanız gerekiyor. Mesela bir hafta boyunca kullanmanız gereken denilen ilaçlarımız var ve bunları ne yapıyor? Bize reçete edip veriyor. Peki bu reçete edilen ilaçları nereden alıyoruz? Eczanelerden alıyoruz. Peki eczaneler o zaman nasıl yerlermiş çocuklar? Doktorun bize yazdığı ilaçları aldığımız yerlerdir, değil mi? Doktorun bize yazdığı ilaçları aldığımız yerlerdir. Aldığımız yerlerdir. Peki buralarda kimler var çocuklar? Eczanelerde?
Eczacı var öğretmenim.
Evet, eczacılar var değil mi? Eczacı ve ne yapıyorsunuz? Mesela orada gidip eczacıya doktorun verdiği reçeteyi verip bu ilacı size vermesini istiyorsunuz değil mi? Ve ne yapıyorlar? Orada hemen eczacı doktorun önerdiği ilaçları birebir bakıp ona göre size veriyor. Ve bu eczacılar da herhangi kişiler değil, değil mi çocuklar? Hani bu işin okumak için bölümleri var. Mesela eczacılık için diploma falan almaları gerekiyor. Çünkü biliyorsunuz ki hastalıkları tedavi etmek için bazı ilaçlarımız var ve bunu da bilen bir insanın bize vermesi gerekiyor, değil mi? Herhangi bir insanın değil. O yüzden eczacılar da bu işi yapıyor ve diğer şeyimiz ise diş kliniği. Diş kliniği ise ne çocuklar? Burada da diş hekimleri zaten bulunuyor ve diş sağlığımızla ilgili herhangi bir sorun yaşadığımızda gittiğimiz yerlerde, değil mi? Diş sağlığımızla ilgili, değil mi? Diş sağlığımızla ilgili, diş sağlığımızda ilgili sorun yaşadığımızda tedavi görmek için gidilen yerlerdir diyelim, kurumlardır diyelim. Burada kimler var? Diş hekimleri var. Diş hekimlerinin yanında kimler oluyor? Şurada asistanlar oluyor. Asistanlar var. Ne yapıyor mesela? Böyle herhangi bir ihtiyacımız olduğunu, diş sağlığımızla ilgili işte diş çürüğümüz oluyor ya da kanal tedavimiz oluyor, dolgumuz oluyor. Herhangi bir tedavi gerektirdiğinde ne yapıyoruz? Diş kliniğine gidiyoruz. Mesela ben geçenlerde dişimi yaptırmaya gitmiştim çocuklar. Kanal tedavi uygulayacaklardı. Hemen diş hekimi beni bir masaya oturttu. Sonra dişlerime falan baktı. Ne kadar sağlıklı, ağrıyan dişime baktı. Hani nedenini bulmaya çalıştı. Orada işte ağız sağlığımla ilgili birkaç bir şeyler söyledi. Bana birkaç bilgi verdi. Ve bunun sonucunda hani ne yapılması gerektiğini önerdi. İşte ona antibiyotik başlamam gerektiğini söyledi. Ondan sonra bir hafta sonra gelip kanal tedavi yapmam gerektiğini söyledi. Ve bu konuda dişlerime daha dikkatli bakmam gerektiğini söylemişti çocuklar. Ve genel olarak hani bu tablomuz bu şekilde. Tekrar böyle bir merak ettiğiniz bir şey var mı? Yoksa ben genel hatlarıyla tekrardan bir bahsedeyim mi?
Öğretmenim böyle diş kliniği olsun veya eczaneler olsun, buralarda da hemşireler olamaz mı?
Tekrar alayım Gamzeciğim soruyu.
Diş kliniği ve eczanelerde de hemşireler çalışamaz mı?
Şöyle Gamzeciğim. Eczanelerde genelde eczacılar oluyor. Hani hemşirelerin şöyle, hemşireler genellikle tedavi, evet birçok ilaç hakkında bilgi sahibi olabilir ama okudukları bölüm gereğince çalıştığı kurumlar hastane ve aile sağlık merkezi gibi kurumlar. Hani eczanelerde pek bulunmaz. Eczanelerde bulunan kişiler genelde ilaçlar hakkında genel hatlarıyla derin ve geniş bilgi sahibi olması gereken kişiler. O yüzden pek eczanelerde hemşireler tercih edilmiyor. Onun dışında da diş kliniğinde de asistanlar oluyor. Hani hemşireler olmaz mı? Olur. Ama yine de genellikle asistanlar tercih ediliyor. Yine bu asistanlar da diş hekimliğini bitirmiş kişiler tarafından seçiliyor. Hani hekimlik öncesinde asistan oluyorsun okul bitiminden sonra.
O kişiler arasından seçiliyor ve burada staj da görülüyor genellikle diş kliniği kısmında. Zaten gittiğinizde genellikle böyle küçük küçük şeyler görürseniz, daha böyle yaş olarak küçük kişiler görürseniz staja geldiğini zaten belirtmiş oluyorlar değil mi? Onlar da bir şeyler öğrenmek için geliyorlar.
Ben dişimi çektirmek için gitmiştim öğretmenim diş kliniğine.
Evet, sen hiç gittin mi dişçiye?
O evet öğretmenim, ben dişçiye
Peki ne yapmışlardı sana orada?
öğretmenim benim dişim sallanıyordu. Ondan sonra annem de normalde benim ilk dişimi annemgil çıkardı öğretmenim. Ama bu sallanan dişimi annem onu çıkaramayız dedi. O yüzden bir dişçiye gidelim dedi. Biz o yüzden dişçiye gitmiştik. Dişçiye gittiğimizde öğretmenim bir dişçinin bir koltuğu vardı.
Mesela çok korkuyordum böyle diş hekimlerinden falan. Neden? Çünkü dişlerimi çekeceklerinden ve hani o iğneyi vuracaklarından dolayı aşırı derecede bir korkum vardı. Ama daha sonrasında büyüdükçe bu korkumu yendim. Aslında yenemeyen insanlar da daha çok olduğu için diş sağlığımız ve dişimizi göstermediğimiz için genellikle böyle diş sağlığı konusunda çok bilinçli bir toplum olamıyoruz maalesef. Ama biz böyle olmayacağız değil mi çocuklar? O iğnenin sadece böyle uyuşturmak için olduğunu ve küçük bir arı ısırığı gibi olduğunu unutmayalım. Ve genel olarak da tekrar
Benim babam her zaman kontrole gider öğretmenim.
efendim?
Benim babam dişlerine çok iyi bakar, her zaman kontrolüne gider. Ama öğretmenim ben gidemem, ben şu an çok korkuyorum.
İşte neden gidemiyorsun? Çünkü diş korkun var. Yani iğneden korkuyorsun, dişini çekeceklerinden korkuyorsun. O yüzden ama şey yapacağız. Bundan sonra bu korkumuzu yenip ne yapıyoruz çocuklar? Dişlerimizi muhakkak gösteriyoruz diş hekimimize. Onun dışında da ben böyle tekrar sorularınız yoksa artık bir genel bir tekrar yapmak istiyorum. Ne demiştik? Sağlık kuruluşlarımız var demiştik. Hastane, aile sağlık merkezi, eczane, diş kliniği demiştik. Hastanelerde ne diyorduk çocuklar? İnsanların hasta olduklarında muayene edildikleri büyük kurumlardır. İşte burada kimler var? Doktorlar var, hemşireler var, sağlık memurları var, ambulansta çalışan sağlık ekipleri var ve daha gerçekten birçok kişi çalışıyor bu kurumlarda. Onun dışında da aile sağlığı merkezimiz var. Burada da hastaneye gidemediğimizde mahallemize en yakın daha küçük hastalıkların tedavi edildiği kurumlardır. Burada kimler vardı? Aile hekimlerimiz, hemşireler, yine sağlık memurları, işte bir pansuman durumu oluyor ya da işte atıyorum böyle kan vermemiz gereken bazı durumlar oluyor, şeker gibi ya da tansiyonumuzu ölçtürmemiz gerekiyor. Bu tarz durumlarda aile sağlık merkezine uğrayabiliyoruz çocuklar, yani gidebiliyoruz. Eczane ise doktorun bize yazdığı ilaçları almamız için işte bulunan yerlerdir. Burada da eczacılar vardır. Bu bölümü okumuşlardır, bilinçli kişilerdir. Öyle herkes olmaz eczacı. Çünkü yani ilaçlar önemli olduğu için bu konuda dikkat edilmesi gerekiyor çocuklar. Genelde diplomaları da vardır zaten. Onun dışında diş kliniği demiştik. Diş sağlığımızla ilgili yaşadığımız sorunları göstermek için gittiğimiz yerlerdir ve diş hekimleri vardır. İşte diş hekimlerinin yanında asistanlar vardır. Bunlar Tarafından işte dişlerimize bakılıyor ve ona göre tedavi uygulanıyor. Bu şekilde çocuklar gelen